Devlet de bizim, Kızılay da bizim dedik ve Kızılay Kan Merkezi'ne bugün kan bağışında kampanyası başlattık ve şu anda da seçim koordinasyon merkezimizde bütün üyelerimizle birlikte kanın acil bir ihtiyaç değil, sürekli bir ihtiyaç olduğu bilinciyle kanlarımızı veriyoruz.
Kızılay da bizim, devlet de bizim. Bu sebeple kanımızı verdik. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah örnek olur tüm siyasi partilere.
Kan bağışına geldik. İYİ Parti'de Mehmet Hasanoğlu Başkanımızın öncülüğünde Kızılay bizim, devlet de bizim sloganı adı altında Kızılay'ı yalnız bırakmamak, hastalarımızı yalnız bırakmamak adına kanımızı verdik. Hem mutluyuz hem de inşallah ne zaman lazım olursa gerekli bağışları gene yapmaya devam edeceğiz.
Evet, Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık hakkındaki kanaatlerimiz baki kalmak kaydıyla bugün İl Başkanımız Doktor Mehmet Hasanoğlu heyetinin Kızılay'la ortaklaşa tertip etmiş olduğu kan bağışı kampanyasına iştirak ediyoruz. Memlekete kan olmaya, can olmaya geliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza.
Hilal-i Ahmer'den beri biz Kızılay'a hem kan oluruz hem can oluruz.
Verelim hemen.
Kızılay bizim en değerli kurumlarımızdan bir tanesi. Kanın hayat kurtardığını herkes biliyor. Bütün vatandaşlarımızı kan vermeye davet ediyorum.
Kızılay da bizim, devlet de bizim, kan da bizim.
Devlet de bizim, Kızılay da bizim. Kan candır.
Merhabalar. Evet, burada gördüğünüz gibi hep birlikte teşkilatlarımızla Sayın Genel Başkan Meral Akşener'in izinde ve yolunda iktidar uğruna Türkiye için, Bursa ve bölgemiz için kanımızı vermeye geldik görüldüğü gibi.
İYİ Parti olarak Kızılay'a kan vermek, destek vermek için buradayız. Herkesi Kızılay'a kan vermeye çağırıyoruz.
Kızılay deyince çocukluğum gelir aklıma. O kolumda Kızılay kolluğu, boynumda kumbarası. Bütün o gönüllü olmayı orada öğrendik. Bugün burada bununla buluşmak beni yeniden çok mutlu etti. Kızılay'a sahip çıkacağım.
Memlekete dün olduğu gibi bugün de kanımız, canımız feda olsun.
İYİ Parti teşkilatları olarak bugün Bursa'da Kızılay'ımıza can olmaya, kan olmaya geldik. Kim ne derse desin, kim neyin altına, hangi halının altına, hangi pisliği süpürse süpürsün. Kızılay bizim, dün de bizimdi, yarın da bizim. Unutmayın, kan yarın size de lazım olacak. Kan verelim, Kızılay'a can verelim.
Merhabalar. Kızılay Kan Merkezi olarak özellikle Ramazan ayında kan bağışçısı sayımız düştüğü için oldukça sıkıntı yaşıyoruz. Bu dönemde yoğun bağışlara ihtiyacımız var. İYİ Parti İl Başkanlığı olarak bu konuda bize destek olacaklarını söylediler ve Ramazan'ın bu son günlerinde böyle güzel bir organizasyon yapıldı ve iyi bir bağışçı sayısı yakaladık. İlgi için bütün katılımcılara teşekkür ediyoruz.